Merhabalar herkese. Bugünkü videomda biraz hayvanlar aleminden bahsetmek istiyorum. Dünyanın en güçlü hayvanları. İlk olarak gorillerden bahsedeceğim biraz. Yetişkin bir goril kesinlikle çok güçlüdür. Muhtemelen yetişkin bir adamdan on kat daha güçlü. Gorillerin kafesten kaçmak için metal çubukları büktüğü, muz ağaçlarını kolaylıkla yıktığı ve ısırmalarının bir aslanın iki katı kadar güçlü olduğu bilinmektedir. Şimdi de biraz aslanlardan bahsedelim isterseniz. Biliyorsunuz dünyanın en tehlikeli, en yırtıcı hayvanlarından birisi aslanlardır. Yetişkin bir aslanın ısırığı herhangi bir ev kedisinin ısırığından otuz kat daha güçlüdür. Ortalama bir aslan yüz elli iki yüz kilogram ağırlığındadır. Günde ortalama on beş kilogram et yerler. Aslanlar püsküllü kuyruğa sahip tek kedi türüdür. Evet, şimdi de biraz gergedanlardan bahsedelim isterseniz. Çok yırtıcı ve saldırgan olmayan bu hayvanlar iri cüsseleriyle hafızalarımızda yer edinmiştir. Ortalama iki bin beş yüz üç bin kilogram ağırlığa sahiptirler. kırk sekiz altmış kilometre hızla koşabilirler. Kafalarındaki boynuzları ile dokuz yüz kilogram ağırlık taşıyabilirler. Boynuzları ortalama bir metre uzunluğundadır. Rakiplerine en büyük darbeyi boynuzları ile verirler. Dünyanın en güçlü ve en tehlikeli hayvanlarından birisi de kuşkusuz timsahlardır. Timsahların özellikle çeneleri oldukça güçlüdür. Yetişkin bir tuzlu su timsahı yedi metreye kadar uzayabilir ve bir ton ağırlığın üzerine çıkabilir. Isırma kuvveti iki bin iki yüz altmış sekiz kilogramdır. Dünyadaki en güçlü hayvanlardan birisi de fillerdir. Ortalama boyları üç dört metre olup ağırlıkları ise üç dört tondur. Bir ağacı yerinden sökmek için yeterli güce sahip olan fillerin insanlara karşı doğrudan zararlı olmadıkları bilinse de tehlike sezmeleri durumunda çok saldırgan ve ölümcül oldukları bir gerçektir.